Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle bir sürü hediyeler açacağız. Arkadaşlar burada boy, bir de burada kocaman bir şey. Sonra yes gear. Burada da gear yazıyor arkadaşlar. Ve hepsini açacağız sırayla. Şimdi buraya koyuyorum ve ilk önce şundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz? Bakın bundan başlamak istiyorum. Ve şimdi onu keseceğim. Burada da şeyler yazıyor. Bayrak, kalp, eksi tırnak arkadaşlar böyle yazıyor. Açamadım. Heh. Açtım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bir tane tırnaklar çıkıyor arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar tırnak çıktı. Sonracığıma kalpler çıktı arkadaşlar bir sürü. Sonra burada da ülkelerin bayrakları çıktı arkadaşlar. Sonra buradan da böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bakın. Böyle şey çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. İçinde güzel bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Kesiyorum. Arkadaşlar çok güzeller. Bir sürü şey çıktı. Arkadaşlar bakın bir sürü toka çıktı. Böyle toka çıktı. Sonra böyle toka çıktı. Bir de böyle toka çıktı arkadaşlar. Bir de bilezik çıktı arkadaşlar. Bence bunlar da çok güzeldi. Sıra gelsin bu pakette. Burada kitap veya da tablet yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunları daha kesiyoruz. Arkadaşlar çok sevdiğim kitap çıktı. Bir Küçük Prens çıktı arkadaşlar. 2 ve Nasrettin Hoca şehrinde yazan bir kitap. Arkadaşlar şimdi bundayız. Bu boy kitabındayız, yani boy yazan. Erkeklerin için. Bunu da yaptım erkekler izlerse diye. Kesiyoruz. Oo arkadaşlar çok güzel şey çıktı. Bakın arkadaşlar futbolcu kartları çıktı resmen. Arkadaşlar bu video bir sürü like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.